Hep beraber canlı yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem tiyatro konusunu hem de anı hatıra konusunu detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Kimler burada hemen bakalım. Yasemin Mert burada. Aynı zamanda işte Nesrin burada. Birçok arkadaşımız burada. Hep beraber e, canlı yayınımıza başlayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte modern Türk tiyatrosunu, Tanzimat dönemi edebiyatımızdaki tiyatroyu, Milli Edebiyat dönemindeki tiyatroyu öğreneceğiz. Sonrasında anı konusunu öğreneceğiz. Çok kolay, çok leziz konular. Yazılarımıza bu konudan mutlaka gelecek. Üniversite sınavında da gelecek. Bizler yine sıfırdan ona Türk Dili Edebiyatı kitabımızdan ve Dinamo Soru Bankamızdan sizlere süper ödevler vereceğiz. Bunları da yaptığınızda zaten gerisi lokum gibi gelecek. Dream World İngiltere'den başlıyor mesela, izliyor bizi. Leyla Erdoğan merhaba hocam demiş. Merhaba Televole. Tolga Güleç. Birçok arkadaşımız burada. Hatice Sadıç da burada. Osman da burada. Herkes burada. Demek ki herkes çıldırmış. Ders çalışmaya hazır. Hadi bakalım o zaman canlı yayınımıza başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız Türk tiyatrosu iki kısma ayrılıyordu. Bir geleneksel Türk tiyatrosu vardı. Bunu geçen hafta öğrenmiştik. Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları ve kuklayı geçen hafta öğrenmiştik. Bunlar e, yazılı bir metne dayalı değildi. Bunlar tuluattı. Bunlar doğaçlamaydı. Bunlar sözlüydü arkadaşlar. Sözlü gelenekteydi. Yani böyle yazılı bir metin yoktu. Modern tiyatro ise yazılı bir metin var arkadaşlar. Yazılı. Yani burada tuluat değil. Trajedide bir e, şey var yani. Hatta bizde edebiyatımızdaki ilk yazılı eser Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı komedisiydi. Veyahut da ilk sahnelenen tiyatro ki o da yazılmış, e, Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı dramlarıydı. Bunlar ise işte Karagöz gölge oyunuydu. Karagöz Hacivat vardı. Orta oyununda böyle bir palanga denilen meydana çıkıyorlardı Kavuklu ve Pişekar. Meddah tek başına böyle Cem Yılmaz gibi stand-up yapıyordu. Köy seyirlik oyunlarında köylü halk kendi köylerinde oynuyorlardı. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosunda yazılı bir metin yok. Doğaçlama, ön hazırlık prova yapılmıyor. Sahne dekor kostüm gelişmemiş. Kalıplaşmış belli tipler vardı ve mizahi ögeler ağır basıyordu. Ama modern Türk tiyatrosunda yazılı bir metin var. Ön hazırlık var, sahne dekor kostüm gelişmiş, her türden tip veya karakter var, her türlü konuda işlenebiliyordu. Şimdi gelelim Tanzimat tiyatrosuna. Edebiyatımıza esasen yazılı tiyatro, yani ilk tiyatro bu dönemde girecek. Şinasi'nin Şair Evlenmesiyle. Burada Tanzimat'ın birinci dönemi var ve ikinci dönemi var. Birinci dönemde tiyatro en önemli tür. Çünkü tiyatro halkın eğlenmesi için kullanılıyor. Eğlencelerin en faydalısı diye anlatıyor bunu Namık Kemal. Daha çok komedi ve dram tercih ediliyor. Şiire göre sade bir dil kullanılıp geleneksel Türk tiyatrosundan da izler taşıyor. Böyle yani böyle Karagöz gibi, işte orta oyunu gibi komiklikler var. Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami, Ahmet Mithat Efendi, Direktör Ali Bey, bunların hepsi o dönemin tiyatrocuları. İkinci dönemde ise siyasi şartlar gereği ihmal edilecek. Ee, böyle bir e, doksan üç Harbi oluyor. Abdülhamit doksan üç Harbi'nde Rus ordusuna çok ciddi bir şekilde yenilince bir şekilde meşrutiyeti feshediyor ve buna bağlı olarak da sanatçılar böyle e, süslü sanatla ağır bir dil kullanıp böyle okunmak için değil, daha doğrusu oynanmak için değil, okunmak için tiyatrolar yazıyorlar. Aynı Abdülhamit Tarhan gibi.
Ve böyle e, trajedi ve dram işleniyor. Etliye sütlüye karışılmıyor, toplumsal konulara girilmiyor. Burada daha çok sanat için sanat var tiyatrolarda ki Tanzimat ikinci dönemin özelliği odur arkadaşlar. Burada ise toplum için, halk için sanat yapılıyor ve halka bir şeyler öğretilmeye çalışıldığı için sade bir dil kullanılıyor diyeceksiniz. Şimdi Tanzimat dönemi sanatçılarının tiyatro eserlerine baktığımızda Şinasi'nin Şair Evlenmesi Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro arkadaşlar. Yine Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı eseri var. Bu da Türk Edebiyatı'nda sahnelenen ilk tiyatro. Bu da önemli. Celalettin Harzemşah, Gülnihal, Akif Bey, Zavallı Çocuk Karabela da diğer eserleri. Ahmet Mithat Efendi'nin Çerkez Özdenleri önemli. Bakın bu altını çizdiklerimiz sınavda size sorarlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Ahmet Vefik Paşa Molière'den, Molière'in tiyatrolarını Osmanlı yaşamına adapte ediyor. Tiyatrolarında çok iyi bu adam. Bursa valisiyken tiyatro da açıyor Bursa'ya. E, Şemsettin Sami yani işte Recaizade Mahmut Ekrem'in de tiyatroları öyle çok önemli değil. Abdülhamit Tarhan'ın önemli arkadaşlar. Eşber tiyatrosu, aynı zamanda Nesteren tiyatrosu, Macerayı Aşk, şiir düzyazı karışık tiyatroları önemli bak. Aruzla Heceli ilk tiyatroları da bu adam yazıyor. Abdülhamit Tarhan'ı size şöyle sorarlar. Oynanmak için değil, okumak için tiyatro yazıyor. Oynanmak için değil. Çünkü tiyatrolar kapatılıyor o dönemde. Oynamak için değil, okumak için yazıyor. Okumak için yazdı tiyatrolarını. Bunu sorabilirler hocalarımız. Sami Paşazade Sezai de çok da önemli değil. Geldik Milli Edebiyat dönemi tiyatro. Bu dönemde tiyatro önemli, en önemli gelişme konuşma diline yakın bir dil kullanılması. En önemli gelişme konuşma diline yakın bir dil. Çünkü bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan Ali Canip Yöntem, ee, Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp yepyeni bir lisan, yeni lisan oluşturuyorlar ve dilimizdeki bütün Arapça, Farsça sözcükleri atıp pırıl pırıl bir Türkçe doğuruyorlar. O yüzden de dilimizde de sade bir dil kullanılacak tiyatrolarda da. Özel tiyatroların yanında resmi tiyatrolarda kurulacak. İstanbul Şehir Tiyatrolarının ilk hali olan Darülbedayi açılacak ve aynı zamanda aynı zamanda Hüseyin Suat Yalçın Emil Faber'dan Çürük Temel diye bir oyunu çevirecek ama burası önemli. Darülbedai'de sahnelenen ilk yerli oyun Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş adlı manzum oyunu arkadaşlar. Hivda Aslan biz buraları işledik demiş. Tebrikler Hivdacığım. Bu dönemde İbnür Refik, Ahmet Nuri ve Musahipzade Celal de tiyatro yazarlığına odaklanıyor. Şimdi bu dönemdeki önemli eserlere baktığımızda Ömer Seyfettin, Aka Gündüz önemli ama Reşat Nuri Güntekin'in tiyatroları önemli. Mesela Gönül İnhidam tiyatrosu. Yakup Kadri'nin Nirvana tiyatrosu önemli. Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş'u çok önemli arkadaşlar. Çünkü niye? Niye çok önemli hocam? E yazdık buraya. Sahnelenen ilk manzum oyun yani. E, sergilenen ilk yerli oyun. Devam ediyoruz. Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz'ı, Faruk Nafiz Çamlıbel'in İlk Göz Ağrısı, İbnür Refik e, İbn-i Refik Ahmet Nuri sekizinci'nin eserleri yine önemli. Çoban Kızı veyahut da Müsahipzade Celal'in İstanbul Efendisi adlı oyunlarını bilebiliriz. Geldik hatıra anıya. Bunları geçen hafta tiyatroyu öğrenmiştik. Bugün hatıra ve anıyı da öğreneceğiz. Bu da zaten çok lokum bir konu. Ardından da Serin Azrak canlı dersi özlemişiz diyor. Evet, biz de sizleri özledik arkadaşlar. Hep beraber bugün canlı canlı dersimizi işleyeceğiz. Kapanma öncesi son kez güzel bir derslerimizi öğrenelim. Zaten biz kapanmada biz buradayız. Bizim sokağa çıkma yasağımız yok. Biz çıkıp geliyoruz. Burada sizlere dersler çekiyoruz, videolar çekiyoruz tüm sınıflarda. Sizlerden de tabii ki bol bol ders çalışmanızı istiyoruz. Güzel güzel ders çalışmanızı istiyoruz. Çünkü neden? Eğer sizler onuncu sınıfta böyle bırakırsanız on bir, on iki sıkıntı. Şu anda kapanma döneminde veyahut da bu pandemi döneminde bunu bir fırsat bilip derslerine çalışan öğrenciler geleceğin çok başarılı insanları olacaklar. İnşallah diyoruz arkadaşlar. Ve inşallah bayramda da zaten geçen sene nasıl bayramdan sonra tatillere gidebildiysek, çıldırga, çılgınlar gibi e, işte bir şekilde gezip tozabildiysek bu sene de inşallah gezeceğiz. O yüzden bir kapanma yaşandı diye düşünüyoruz inşallah. Şimdi toplum tarafından tanınan bir kişinin yaşadığı veya tanık veya tanığı olduğu olayları ve durumları anlattığı yazı türü. Anısını anlatıyor ya, hatırasını anlatıyor. Uzatmaya gerek yok. Olaylar üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra anlatılır. Herhalde yani. Yarın, dün bir olay yaşadım. Bu anı olmaz ki. Birinci kişinin ağzından ya gittim geldim yani. Yani geldim, geldik gibi ifadeler var. E bu da belli, tamam. Kendi anını anlatıyorsun yani. Mektup, fotoğraf, günlük gibi belgelerden yararlanabilir. Doğru, tamam. Tam bir tarafsızlık çoğu zaman mümkün değil. E herhalde abartacaksın biraz, süsleyeceksin. Tarihin, sanatın ve eleştirinin bir yönüne ışık tutar. Biliyoruz. Öğretici metinler arasında yer alır. Tamam, eyvallah. Ömer Seyfettin'in Kaşağısı, Orhan Kemal'in Sağ İç veya Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Bunlar da bazen bu tarz eserlerin içine de anı e, şey yapabiliyor. Nedir onun adı? Kaynaklık edebiliyor. Mesela Hüseyin Cahit Yalçın'ın ilk çocukluk anısını anlatmış. Aksaray'da oturuyorduk. Bak biz diyor, birinci kişiyle anlatım. Perşembe günleri sabahleyin okula giderken ayaklarım Beyazıt yokuşunu her zamankinden daha hızlı ve istekle tırmanırdı. O yıllarda yayınlanan romanlar on altışar sayfalık formlar halinde haftada bir kez perşembe günleri çıkardı. Bir dağıtıcı tanımıştım. Beyazıt'taki köşede otururdu. Bana güvendiği için bir olacak verecek hesabı açmıştı. Alacak verecek hesabı açmıştı. Yağmurlu havalarda tramvayla geçerken bile pencereden benim romanlarımı uzatırdı. Sayfalarını yırtmamaya özen göstererek dikkat açar, ilgili okurdum diye anılarını anlatıyor. Adam zaten edebiyatçı olacağı belliymiş yani. Çocukluğunda bu kadar ilgi duyuyor. Gerçekten benim de çocukluğumda arkadaşlar bundan yıllar önce, daha şöyle düşünün, internet yoktu benim çocukluğumda. Biz de böyle bankalarda böyle işte Ziraat Bankası, İş Bankası falan böyle çocuk dergisi verirlerdi. Ziraat Çocuk, İş Çocuk diye. Ben de bankanın önünde sıraya girerdim böyle soğukta, yazda, kışta hiç fark etmez. O dergiyi alabilmek için böyle bayağı ciddi bir şekilde böyle kitap okuyorduk. Başka bir şey yok. Televizyonda sadece T R T vardı, öyle düşün yani. bin yedi yüzlü yıllar böyle eski milattan önceki dönemler. Sadece T R T var. Başka hiçbir kanal yok. Ben de televizyon izlemeyi sevmiyorum. Yani televizyondaki şeyleri sevmiyorum. Kitap okumayı çok seviyordum.
Ve bakıyordum böyle, bekliyorduk. Bankanın güvenliği de bize kral gibi davranıyor yani. O anda kral o yani. Böyle bize bakışı böyle yani. Sefiller, sizler rezil insanlarsınız der gibi bakıyor. Halbuki bizler de çok akıllı çocuklarız diye bankanın önünde dilenmek için gelmemişiz. Bedava dağıttıkları çocuk dergisi var, onu alacağız. O dergiyi alacağız, açacağız, okuyacağız diye böyle beklerdik. Çok hayatımdaki en keyifli andı. Hani siz şimdi böyle Brawl Stars'ta, Fortnite'ta, ne bileyim işte oyunlarda hani böyle puan kazandığınızda üç yüz elli liralık bir şey kazandığınızda inanılmaz mutlu oluyorsunuz ya veya bir işte ilerlediğinizde. Bizim için de o zamanki Fortnite, Brawl Stars oydu yani. O dergiyi alacaksın. Allah'ım kafayı yiyorsun. Başka bir şey yok zaten. Ee, bilgisayar oyunları yok yani, düşünün. Böyle beklerdik. Sonra kapıyı o adam bize güvenlik böyle eziyet ederdi resmen. Şşt, durun falan diye. Şimdi yani öyle bir şey olabilir mi? Yani şu an çocukların kitap almak için bir bankanın önünde kuyruğa girip e, mümkün değil yani. Şu anki çocuklar hiç böyle şeyleri sallamıyorlar. Ama e, biz de o dergi alıp okurduk. Bu adam da öyle bir şey yapıyormuş. Gerçekten ben de şu anda bundan dört yüz yetmiş yıl öncesine gittim ve duygulandım. Şimdi dünya edebiyatında hatıra anıya bakalım. Hatıra türü insanların yaşadıklarını anlatma isteğinden doğmuş. Bilinen, ya evet bak az önce ben mesela anlatma isteğim oldu size bunu. Ee, onu anlattım. Ee, insanların yaşadıklarını anlatma isteğinden doğmuştur. Bilinen ilk hatıra örneği milattan önce dördüncü yüzyılda Yunan tarihçi Xenophon'un yazdığı Anabasis adlı, ismi de biraz sıkıntılıymış, Anabasis adlı eserdir. Dünya edebiyatında hatıra türünün önemli örneklerine bakalım. Rousseau'nun itirafları, Gide'nin jurnalleri, Victor Hugo gördüklerim, ne gördüyse artık. Goethe'nin şiir ve gerçeği, sıkıntılı. Stendhal bencillik anıları, Verlaine'in itirafları, Tolstoy'un itirafları. Neyi itiraf ediyorlar bunlar? Korkuyorum yani. Şimdi bizim edebiyatımıza baktığımızda bakın burası önemli arkadaşlar. Türk edebiyatının ilk yazılı eseri olan Orhun Abideleri yani Köktürk yazıları da birer söyle ve hatıra anı niteliği taşıyor arkadaşlar. Türk edebiyatında hatıra türünün ilk örneği on altıncı yüzyılda Babür İmparatoru Babür Şah'ın yazdığı Babürname adlı eser. on yedinci yüzyılda Ebu'l-Gazi Bahadır Han'ın Şecere-i Türk adlı eseri de yine hatıra özelliği taşıyor. Bizim edebiyatımızda tezkireler yani biyografiler, gazavetnameler yani savaşları anlatan eserler, vakainameler, olayları anlatan eserler, menakıbnameler, evliyaların, peygamberlerin hayat hikayelerinden hikayeler anlatan eserler, sefaretnameler yani gezi yazılarından, seyahatnamelerden, gezi yazılarından çıkan eserlerde de yer yer anılara rastlanıyor. Tanzimat döneminde anıya baktığımız arkadaşlar tabii ki bu dönemde ilgi görmeye başlayacak. Batılı anlamdaki tarzlarına çalışılacak. Ee, Ziya Paşa'nın Defteri Amalini, Namık Kemal'in Magos hatıralarını size sorabilirler arkadaşlar. Bunlar önemli. Servet-i Fünun Edebiyatı'na hatıraya baktığımızda batılı anlamda hatıratın ilk örnekleri Halil Ziya Uşaklıgil'in kırk yıl eseri ve Saray ve Ötesi eserler arkadaşlar. Bunu bilin. kırk yıl Saray ve Ötesi bilin arkadaşlar. Burası önemli. Mehmet Rauf'un edebi hatıraları önemli. Yine aynı şekilde. Ee, dönemin bağımsız sanatçısı Ahmet Rasim'in hatıra türünde Eşkali Zaman, Falaka ve Gecelerim adlı eserleri kaleme alıyor. Bu da önemli. Bu adam esas zaten bu tarzıyla tanınıyor.
Cumhuriyet dönemine hatıraya baktığımızda Milli Edebiyat dönemi sanatçıları tabii Cumhuriyet döneminde de yazıyorlar. Mesela Yakup Kadri'nin Gençlik Edebiyat Hatıraları diye eseri var. E, hatıralar Batı tekniğine uygun yazılacak. Siyaset ve askerlik, edebiyat, tiyatro, basın, eğitim, öğretmenlik konuları anılar yazılacak. Basın yayın imkanlarının gelişmesi sanatçıları hatıralarını yazmaya yöneltecek ve Cumhuriyet döneminde edebiyata başlayan sanatçılar da kendi yaşadıklarını anlatma eğilimi içinde olacaklar. Burası da önemli. Yakup Kadri'nin Zoraki Diplomatı sorulabilir. Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı Kurtuluş Savaşı, Mor Salkımlı Ev ise çocukluk anılarını anlatıyor. Ee, Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı, az önce arkadaşlarımız da söylüyordu, bu önemli. Yahya Kemal'in Ziya Siyasi ve Edebi Portreler. Falih Rıfkı Atay Atatürk'ün kankası yani arkadaşlar. Çankaya, onunla yaşadığı anıları anlatıyor. Ee, Mustafa Kemal'in Mütareke mesela Kurtuluş Savaşı dönemindeki hatıraları. Başka kim olabilir? Abdülhak Şinasi Hisar Boğaziçi Mehtapları. Bu da çıkmış üniversite sınavında. Ben üniversite sınavı açısından bakıyorum arkadaşlar. Çünkü hocalar da Milli Eğitim Bakanlığı'nda mesela şurada kazanımlar var ya, biz kitaplarımızın başına koyduğumuz bu kazanımlar o açıdan önemli. Adam diyor ki bu, bu kazanımlara göre soracağım ben diyor hoca. Sormak zorunda zaten. Milli Eğitim Bakanlığı da kazanımları veriyor. Ö S Y M de buraya göre sormak zorunda. Yani sizler üniversite sınavına hazırlanırken Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun kitaplardan ve Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarından çalışırsanız aa bu soruyu görmüşüm, aa bu cümleyi görmüşüm diyebiliyorsunuz. Burası da önemli arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel güzel konumuzu işledik. Hızlı hızlı işledik. Sizlerin şimdi yapması gereken Dinamo'dan e, ve sıfırdan konuya güzel güzel çalışmak. Buradaki örnekleri pekiştirmek. Burada anıyı ve tiyatroyu zaten sizlere anlatmıştık. Destandan sonra mı geliyor bakayım? Sayfayı bulalım. Heh, anı, bakın burada anı burada. Güzel güzel anlattık renkli resimli bir şekilde ve sorular da koyduk. Üniversiteden çıkabilecek şekliyle. Tiyatroyu da burada anlatmıştık arkadaşlar. Tiyatro terimlerini de koymuştuk buraya. Hadi bakalım Dinamo'dan da sorularınızı çözün. Burada aynı zamanda Ö S Y M tarzı sorular da koyduk arkadaşlar yani sizler için. Bu tarz Ö S Y M tarzı soruları çözdüğünüzde de e, bir şekilde kendinizin geliştiğini göreceksiniz. Mesela anıyı geçiyorum. Şimdi anıyla alakalı kısmı geçiyorum. Bakın burada Ö S Y M tarzı sorular ve yazılı sorular da var. Ö S Y M tarzı soruları da çözdüğünüzde inşallah sınavlarınızdan en güzel notlar alacaksınız. Hadi bakalım kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bizler öğretmenler olarak kapıyı açıyoruz ama içeriye siz kendi çalışmalarınıza gireceksiniz. Kendinize iyi bakın.